Edelim gündemdeki diğer gelişmelerle. Efendim, Diyarbakır'da kaybolan sekiz yaşındaki Narin Güran'ı arama çalışmaları devam ediyor. Ekipler kırsal mahallenin dört bir yanını havadan ve karadan tarıyor. Narin'in ailesi kızlarından gelecek iyi bir haberi bekliyor.
Evler kontrol ediliyor, arazi havadan taranıyor. Diyarbakır'da ekipler kayıp sekiz yaşındaki Narin Güran'ı bulmak için seferber oldu.
Bizi gören, duyan, işiten, yani yerini gerçekten bilen varsa kızımın yerini söylesinler. Yatamıyoruz, uyuyamıyoruz, yiyemiyoruz, içemiyoruz. Dünyamız darda şu an.
Aramalar küçük kızın kaybolduğu Kırsal Tavşantepe mahallesinde sürdürülüyor.
AFAD ekipleri arama çalışmalarını kırsal mahallenin güney kısmına doğru yöneltti. Ekipler Tavşantepe'nin dört bir yanında küçük kızdan gelecek bir iz arıyor.
Arazi didik didik tarandı. Su kuyularına bakıldı, sulama kanalında arama yapıldı. Bölge havadan da tarandı. Ancak henüz herhangi bir ize rastlanmadı. Yüksel Arif Güran çifti, altı çocuğundan tek kızları olan Narin'den gelecek iyi bir haberi bekliyor.
Allah razı olsun, jandarma büyük bir emek gösteriyor burada. Bu tabii ki şehirlerde de polis teşkilatı. Devlet elinden gelenin fazlasını yaptığı için biz ayaktayız. Ben inanıyorum, umudum da tam Allah'ın izniyle kızıma kavuşacağım. Bir yere on defa bakıldı. Sadece bir, bir defa değil. Aynı yere on defa bakıldı. O kadar bir AFAD zaten ilk günden beri AFAD durmuyor.
Benim acım çoktur. Başka Narin kaybolmaz. Başka analar ağlamasın. Yalvarıyorum. Kızımı bir devletin kapısına bırak. Bir caddeye bırak, bir köşe hastaneye bırak.
yirmi bir Ağustos'tan bu yana kendisinden haber alınamayan küçük kızın kaybolmadan önceki son görüntüsü güvenlik kamerasına yansımıştı.